Merhaba değerli izleyenler, Mersin Mezitli'den yayınımıza devam ediyoruz. Nursu Tesisat Dekorasyon'dayız bugün ve yanımızda işletme sahiplerimizle beraberiz. Merhaba Barış Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Biz Mersin'de su tesisatı ve dekorasyon üzerine uzun zamandır çalışıyoruz.
Hı hı.
Baba mesleğimiz diyebiliriz.
Hı hı.
Hem okuduk hem çalıştık. Kendimizi geliştirdik. Ve şimdi eşimin desteğiyle, eşimin de muhasebesi güçlü.
Hı hı.
Eşimin desteğiyle iyi bir yere gelmeye çalışıyoruz.
Evet.
Şu anda konumumuzda da sektörde de en iyi firmalardan bir tanesi biziz.
Hı hı. Çok güzel.
Bu konuda da iddialıyız.
Evet. Peki Sevgi Hanımcığım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle Mersin'e.
Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Ben yaklaşık 3 yıldır eşimle beraber bu işi yürütmekteyim. Birlikte dekorasyon üzerine çalışıyoruz kendisiyle.
Hı hı. Evet.
Genelde görüşmelere beraber gidiyoruz.
Hı hı.
Müşterimizin istediği doğrultuda ona yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde.
Devam ediyoruz. Çok güzel.
Aynen bu şekilde devam ediyoruz.
Muhasebe ve iç işleri sizden soruluyor sanırım, değil mi?
Aynen evet, biraz öyle oluyor.
<laughs> Evet.
Şu an iş yeri zaten benim adıma.
Hı hı.
Özellikle bu şekilde olsun istedik. Buradan değerli kadın girişimcilerimize de ön ayak olması açısıyla söylüyorum bunu.
Hı hı. Hı hı.
Şu an ben KOSGEB'den faydalanıyorum. İşkur'un gerekli kaynaklarından faydalanıyorum.
Hı hı.
Teşviklerinden yararlanıyorum. Bu şekilde işimi yürütmeye çalışıyorum. Buradan bayanlara da sesleniyorum ayrıca. Kesinlikle çalışsınlar, geri planda kalmasınlar.
Evet. Değil mi? Çok güzel.
Aynen.
Gerçekten çok güzel. Peki Barış Bey, burada neler yapıyoruz? Yani Nursu tesisat deyince, dekorasyon deyince aklımıza neler gelmesi lazım? Neler yapıyoruz?
Benim kendi branşım su tesisatı ama kendimizi geliştirdik.
Hı hı.
Banyo dizaynında çok iyiyim. Bana küçük bir banyo verin, çok kullanışlı bir hale getiririm.
Hı hı.
Mutfak dizaynı benim kendi genel ilgi alanım. Ama onun dışında anahtar teslimi dediğimiz bir olay. Bize boş arsayı verin, size 3 ay içinde, 6 ay içerisinde eve oturacak bir hale, sizin istediğiniz tarzda bir eve dönüştürüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Örnek diyorum, uygun fiyata aldığınız evi biz de gene uygun bir bütçeyle çok kullanışlı bir hale, gösterişli bir hale getiriyoruz.
Hı hı.
Sektörümüzde çok iyiyiz. Dediğim gibi teknolojiyi takip ediyoruz.
Hı hı.
Son sistem cihazlar kullanıyoruz.
Bayiliklerimiz var mı?
Tabii birçok bayiliğimiz de var.
Hı hı.
Yavaş yavaş eşimin desteğiyle birlikte sıfırdan başladık ama 3 senede geleceğimiz bir konuma değil, 1 senede geldik.
Hı hı. Hı hı.
Eşimin de dediği gibi kimse şeyden bahsediyorum. Dünya Kadınlar Günü'nden dolayı örnek gösteriyorum.
Hı hı.
Gerçekten bayanların desteği çok önemliymiş. Derler ya, her güçlü erkeğin arkasında bir bayan varmış.
Hı hı.
Arkamda böyle güçlü bir bayan var.
Hı hı.
Şu an çok iyi bir yerdeyiz. İnşallah daha da iyi bir yere geleceğiz.
Ne mutlu size. Evet, çok güzel gerçekten.
Yani evet.
Peki ürünlerimizi nereden tedarik ediyoruz? Nasıl stoklu mu çalışıyoruz? Ne kadar sürede teslimatlar yapıyoruz?
Hilton lavabolar, duşakabinler, kendi imalatımız, diğer çelik kapı grupları araştırıyoruz. Uygun, kaliteli ürünleri tedarik ediyoruz. Çünkü her kesime hitap ediyoruz. Bir gecekonduya da gidiyoruz, bir rezidansa gidiyoruz, villaya gidiyoruz. Bunun için çok araştırıyoruz. %80 zamanımız internette geçiyor. Ama bir işe başladığımız zaman çok hızlı bir şekilde teslim ediyoruz. Bu da nedir? Yılların verdiği tecrübe. İlk etapta yapmamız gereken aşamaları sıralandırıyoruz. Ekiplerimiz çok kuvvetli. Ustalarımızın hepsi kendi branşında çok iyiler, sertifikalı ustalar. Özellikle üniversite mezunu bile çalışanlarımız var bu yanımızda.
Evet.
Ekibimiz kuvvetli olduğu için kısa bir sürede bir banyoyu 3 gün, 4 gün zaman içerisinde teslim edebiliyoruz. Daha büyük işlerde gene aynı şekilde.
Hı hı.
Teknoloji çok iyi kullanıyoruz. Kullandığımız ürünler, biz uygulamacı olduğumuz için hepsi TS'li ürünler, iade garantili ürünler.
Hı hı.
Şöyle bir banyo bataryası, mutfak bataryası 5 yıl garantili, 5 yıl içinde bozulursa fabrikaya birebir iademiz var.
Hı hı.
Bunları araştırıyoruz. Bunların da müşterileri haklarını koruma, gözetme, bunlara dikkat ediyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Çalışmamız bu şekilde.
Evet. Peki sosyal ağlar üzerinden de size ulaşabiliyorlar mı değerli izleyicilerimiz? Nasıl oluyor?
Tabii ki. Şöyle izah edeyim size. Öncelikle Instagram hesabımız var. Nursu, Mersin Nursu Dekorasyon ismiyle.
Hı hı. Evet.
Buradan bize her şekilde Türkiye'nin her yerinden ulaşım sağlayabilirler.
Hı hı.
Şöyle izah edeyim. Hatta burada yazlıkçı olarak bulunan değerli müşterilerimiz var. Onlar bize farklı şehirlerden ulaştıkları zaman yine o şekilde biz onlara yardımcı olabiliyoruz.
Hı hı.
Instagram üzerinden bize ulaşım sağlıyorlar.
Hı hı.
Buradan yakınları aracılığıyla onlara her türlü yardımda bulunuyoruz.
Hı hı. Yani sadece burada Mersin Mezitli ile kalmıyoruz değil mi hizmette?
Tabii ki, tabii ki. Hayır, hayır.
Aha.
Bulunduğumuz çevrede değil.
Evet.
Mersin'in geneli olarak ve Mersin dışına da biz hizmet veriyoruz aslında.
Aha. Türkiye genelinde hemen hemen değil mi?
Tabii ki hemen hemen Türkiye geneline dediğim gibi.
Aha.
Çünkü Mersin yazlık alan bir bölge biliyorsunuz, yazlık tatilcilerimiz çok fazlasıyla var.
Hı hı. Evet. Aha.
Onlar genelde yaz sezonuna gelmeden önce evlerinde tadilat yaptırmak istiyorlar.
Hı hı.
Instagram hesabımız üzerinden bize ulaştıkları zaman biz zaten ücretsiz keşif yapıyoruz.
Hı hı.
Ne yapmak istiyorlarsa ona göre kendilerine yönlendiriyoruz. Onların da tabii ki fikirlerini alarak o şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz tabii ki.
Hı hı. Evet, çok güzel gerçekten. Çok güzel bir ekip çalışması yapmışsınız eşinizle. Daha ne diyeyim valla.
Evet, yani tabii ki yükümün %50'sinden fazlasını aldı sağ olsun.
<laughs> Değil mi? Aynen. Aha.
Yani şöyle bir güzelliği de var. 3 tane kızımız var, ellerinizden öper.
Aha, Allah bağışlasın.
İkisi de şu ana kadar hep ya sınıf birincisi ya okul birincisi. O da yine eşimin sayesinde.
Aha.
Ben kaça gittiklerini bile bilmiyorum.
Evet, evet.
<laughs> Ondan dolayı da şanslıyım. Yani kendimi şanslı sayıyorum.
Aha.
Ama dediğim gibi kendimizi çok geliştirdik beraber.
Hı hı.
İşimizi daha iyi nasıl yapabiliriz? Daha ileri nasıl taşıyabiliriz?
Müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tuttuk.
Hı hı.
Bu da bize artı bir gelir hani oldu.
Tabii.
Çünkü işini yaptığımız bir müşterinin muhakkak başka bir müşteriye referans oluyor. Biz Barış Usta'yla çalıştık, biz Sevgi Hanım'la çalıştık. Çok memnunuz.
Hı hı.
Sen de evini bu ustalardan başkasına verme diye. O da bizi diğer firmalardan 1-0 önde başlatıyor.
Hı hı. Tabii.
Bizim için çok büyük avantaj oluyor.
Çok güzel.
İşimizi severek yapıyoruz. Bunun da faydasını görüyoruz.
Aynen, aynen. Hı hı. Evet. Peki gelecek planlarımız var mı bunun aşamasında neler düşünüyoruz?
Tabii ki şimdilik örnek diyorum bir ürün aldığımız zaman belli adet sayısında alıyoruz. Ama işte işimizi geliştirdikçe, işimizi büyüttükçe şimdi bir ikinci şubemizi açtık. Bunun dışında da ana kalemler çelik kapı olsun, parke olsun, boya olsun bunların bayiliğini alıp müşterilerimize ilk elden sunduğumuz zaman biraz daha fiyatta da esneklik sağlayabileceğiz.
Hı hı.
Bunun için uğraşıyoruz Sevgi Hanım'la. İşte boya bayiliği almayı, parke bayiliği almayı, çelik kapı bayiliği almak için uğraşıyoruz.
Hı hı.
Bunu da başarırsak aynı hizmeti biraz daha uygun şartlarda müşterimize sunacağız.
Hı hı.
Bunun için uğraşıyoruz.
Çok güzel. Peki aslında şöyle Sevgi Hanımcığım, bu tür sektörde çok kişi var gerçekten. Hani bunlara nelere dikkat etmek lazım?
Evet.
Ben bir müşteri olarak nasıl, kimi seçeceğimi bilemiyorum mesela. Nasıl, neye dikkat etmem gerek?
Evet. Öncelikle yaklaşım çok önemli.
Hı hı.
Tavrınız çok önemli. İlk izlenim derler ya, gerçekten o çok önemli. Bir müşterinin evine gittiğim zaman öncelikle onun benden ne istediğini anlamam ve o doğrultuda hareket etmem gerekiyor ki ona yardımcı olabilmem açısından.
Hı hı.
Sizinle ilk görüşmeye geldiğim zaman öncelikle güler yüzlü olmam gerekiyor. Bu çok önemli gerçekten.
Hı hı.
Sizi anlayıp sizin istekleriniz doğrultusunda yardımcı olmaya çalıştığım zaman zaten hiçbir problem kalmıyor. Her şey yolunda ilerlemeye devam ediyor.
Hı hı. Değil mi?
Tabii ki.
Çok güzel. Gerçekten bunlar çok güzel şeyler. Çok güzel düşünceler. Barış Bey, şöyle bir toparlarsak, yaptığımız işleri hani tek tek bir toparlarsak ve dış cephe de var sanıyorum sizde bildiğim kadarıyla.
Evet. Evet.
Onlardan da biraz bahsedersek değerli izleyicilerimize.
Şimdi Mersin biliyorsunuz müstakillerin dışında hep özellikle sahil şeridi yüksek binalar. En düşük binalarımız 10 katlı.
Hı hı.
Damın izolasyon işlerini yapıyoruz. Neme karşı, yağmura karşı, yazın sıcaklığa karşı. Mersin'de birinci kat ve son katlar tutulmaz, satılmaz.
Hı hı.
Sıcaktan dolayı, yağmurdan dolayı, güneş enerjisi akıntısından dolayı. Biz de bunun için çok güzel bir çalışma yaptık. Büyük bir firmanın bayiliğini aldık. Şu an izolasyon konusunda Mersin'de örnek gösterilen firmalardan bir tanesiyiz.
Hı hı. Hı hı.
Hem bütçe olarak hem kalite olarak en lider bir firmayız.
Hı hı.
Bunda iddialıyız. Apartmanların dış cephe boya işinde ekibimiz kendi bünyemizde olduğu için, hepsi sigortalı maaşlı elemanlarımız olduğu için birçok firmaya göre ikinci el, üçüncü el olmadığımız için, ilk el olduğumuz için bu konuda da iddialıyız.
Hı hı.
Uygun fiyatı, kaliteyi müşterimize sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu tür konularda iddialıyız. Bu da işte gerçekten bize dönüşte güzel oluyor. X bir firmanın verdiği fiyatın hemen hemen yarısına biz o işi yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşin sonunda da bir şaheser çıktığı için Hemen yan bina, diğer taraf tekrar hemen bize yöneliyor. Ondan dolayı çok şükür pazar günleri dahil Sevgi Hanım patronumuz çalışma izni çıkardı. Bizi pazar günü dahi çalıştırıyor.
Evet. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Şikayet mi artık, iyi niyet mi diyeyim.
Bu arada ben de çalışıyorum ama kesinlikle hani bizde şey yok aslında, patron eleman ilişkisi yok.
Evet, evet. Aha.
Normal elemanlarımızla da aramızda öyle bir problem yok.
Aha. Evet.
Onlar izolasyon yaparken ben de onlarla birlikte çalışabiliyorum. Yani ben kadınım aman bir kenarda oturayım falan diye bir şey söz konusu değil asla.
Aha. Ne kadar güzel.
Ben fırçayı elime alırım, yeri gelir boya da yaparım.
Hı hı.
Yeri gelir kırım da yaparım ki videolarım da var bununla alakalı, onları da size sunarım. Hani kadın erkek diye bir şey yok aslında.
Aha.
Gerçekten gücünüzün yettiğince çalışabiliyorsanız en güzeli bu bence.
En güzel üretmek değil mi?
Kesinlikle üretmek, aynen, aynen.
<laughs> Aynen, çok güzel.
Yerinde durmayı, ya boş durmayı asla sevmeyen bir insanım ben. Sürekli çalışmayı seven bir insanım.
Hı hı.
O yüzden de hani onlar çalışırken ben niye kenarda oturup onları izleyeyim? Elimden geliyorsa kalkar yardım ederim yani.
Kesinlikle. Yani işleyen demir ışıldar diyoruz değil mi?
Kesinlikle aynen öyle. Oturmak yok.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Aha. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Bu şekilde. Biz teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz.
İnşallah biz de size başarılar diliyoruz.
Aha.
Biz teşekkür ederiz.
Evet.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Başarılar yani.
Çok teşekkür ederiz.
Evet. Evet değerli izleyenler, gerçekten evinizi, iş yerinizi çok güzelleştirmek istiyorsanız adresi biliyorsunuz. Mezitli'de bulunan, Mersin Mezitli'de bulunan Nurus Tesisat ve Dekorasyon'dan gerçekten randevu alabilirsiniz. Bu ismi lütfen not etmenizi rica ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.